Şimdi mezhepler arasındaki ihtilafın sebeplerine geçelim. Bir mesele hakkındaki görüşlerin farklı olmasının bir dizi sebebi vardır. Bizler bu sebeplerden sadece ayetlerin farklı anlamlara gelebilmesini inceleyeceğiz. Birinci örneği Kevser suresinden vermek istiyorum. Kevser suresinde şöyle buyurulmuş. Muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Kurban kesmenin hükmü İmam-ı Azam'a göre vacip, İmam Şafii, İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre ise sünnettir. Bu ihtilaf, fıkıh ilmini bilmeyenleri şaşırtmakta ve bir şey bir mezhepte vacip olurken diğer bir mezhepte nasıl sünnet olabilir dedirtmektedir. Halbuki şimdi göreceğimiz gibi bu mümkündür ve ayetin farklı manalara gelebilme ihtimalinin zaruri bir neticesidir. Şöyle ki İmam-ı Azam Hazretleri Kevser suresinin bu iki ayetini şöyle izah etmiştir. Surenin birinci ayeti olan muhakkak biz sana Kevser'i verdik ifadesindeki muhatap Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Buradaki Kevser, Efendimiz'e verilen bir ihsandır. İkinci ayet olan Rabbin için namaz kıl ve kurban kes emrine muhatapsa Peygamber Efendimiz olmayıp ümmeti Muhammed'dir. Buradaki namaz ümmete emredilen 5 vakit namazdır. Kurban kesme emri de bu ümmetin bizzat kendisine yapılmıştır. Dolayısıyla kurban kesmek vaciptir.
Evet, gayet güzel. Peki diğer mezhep imamları bu konuda ne buyurmuşlar?
İmam Şafii ve İmameyn ise ayetleri şöyle tefsir eder ve derler ki, surenin her iki ayetinde de muhatap Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Birinci ayet olan muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik ifadesiyle Efendimiz'e verilen bir ihsan beyan edilmiştir. İkinci ayetteki Rabbin için namaz kıl ve kurban kes emri de Peygamberimizedir. Buradaki namaz 5 vakit namaz olmayıp gece namazıdır. Zira gece namazı Peygamberimize farzdı. Ayetteki kurban kes emri de bizzat Peygamberimize yapılmış, kurban kesmek sadece Efendimiz'e farz edilmiştir. Ümmete ise Peygamberimize tabi olması cihetiyle sünnettir.
Bu hüküm de gayet mantıklı.
Ayetlerdeki muhatap Peygamber Efendimiz ise o zaman kurban kesmek Efendimiz'e farz, bize de sünnet olmalı.
Görüldüğü gibi surenin ikinci ayetinin muhatabının hem ümmeti Muhammed hem de bizzat Efendimizin kendisinin olması muhtemeldir. Ayet iki şekilde de izah edilebilir. Siyak ve sibak, yani ayetin gelişi ve gidişi buna müsaittir. Eğer ikinci ayetteki muhatap ümmeti Muhammedse, ayetteki namazla beş vakit namaz kastedilmekte, kurban da bize emredilmektedir. Bu itibarla kurban kesmenin vacip olması gerekir. Ama İmam Şafii ve İmameyn'in görüşü de mümkün olup, ikinci ayetteki muhatap yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olabilir. Bu halde namaz, Efendimiz'e farz olan gece namazı olup, kurban kesme emri de ümmete değil, bizzat Peygamberimizin kendisine yapılmıştır. Bu ihtimale binaen kurban kesmek bize vacip değil, sünnettir. Hem görüldüğü gibi ihtilaf, kurban kesmenin bir ibadet olup olmadığı konusunda değil, bu ibadetin hükmü hakkındadır. Zira ayetin açık ifadesiyle kurban kesmek bir ibadettir. Bunda ihtilaf yoktur. İhtilaf sadece hükmünün ne olduğundadır ve bunun sebebi de ayetin her iki manayı da kendinde cem etmesidir. Ayrıca her bir mezhep imamı görüşlerine hadislerden de deliller getirmiştir. Bizler bu başlıkta sadece Kur'an'ı anlamadaki ihtilafı işlediğimizden meselenin hadis bölümüne geçmiyoruz. O halde kurbanın bir mezhebe göre vacip, diğer mezhebe göre sünnet olduğunu anlayamamak ve sadece tek bir hükmün olmasını istemek, ilahi kelamın mahiyetinden habersiz olmanın bir neticesidir. Ezeli kelam, insan kelamı gibi değildir ki sadece tek bir manaya işaret etsin.
Evet, çok ilginç. Bu yaşıma geldim böyle bir ders dinlemedim. Keşke anlattıklarını daha önce öğrenmiş olsaydım. Geçen vaktime yanıyorum. Bu ilim ne kadar zevkliymiş.
Zevklidir ama kendimiz mana vermeye çalışmayıp ehlinden dinlersek zevklidir. Ehli de hakiki alimlerdir. Şimdi Kur'an ayetlerinin farklı manaları cem etmesine dair ikinci örneğe geçelim. Ali İmran suresi 97. ayette şöyle buyurulmuş. Kabe'ye giren emin olur.
İmam-ı Azam Hazretlerine göre şer'an öldürülmesi gereken bir kimse harem-i şerife sığınsa kendisine dokunulmaz ve orada ceza uygulanmaz. Sadece ona yiyecek ve içecek verilmeyerek oradan çıkmaya mecbur edilir ve çıkınca kısas yapılır. İmam Şafii Hazretlerine göre ise Kabe'ye sığınan oradan çıkmazsa çıkması için beklenmez, orada kısas edilir.
Ayette Kabe'ye giren emin olur denilmiş. Ama bu ayetten İmam-ı Azam ve İmam Şafii Hazretleri iki farklı hüküm çıkarmış. Peki bu konuda niçin ihtilaf edilmiş?
Yine fıkıh ilmini ve ezeli kelamın mahiyetini bilmeyenleri şaşırtacak bir durum. Aynı meselede iki farklı hüküm. Halbuki kişi ilahi kelamın mahiyetini bilseydi, bu farklı hükümlerin son derece normal ve ezeli kelamın bir hususiyeti olduğunu anlayacaktı. Şimdi ihtilafın sebebini öğrenelim. Ayet-i kerimede Kabe'ye giren emin olur buyurulmuş. Buradaki emniyet İmam-ı Azam'a göre dünyevi emniyettir. Ve Kabe'ye girenin her türlü dünyevi tehlikeden emin olması gerekmektedir. İmam-ı Azam Hazretlerine göre can emniyeti de bunlardan biridir. O halde kendisine kısas yapılması gereken bir kişi Kabe'ye sığınsa ona dokunulmaz. Çünkü Allahü Teala kitabında Kabe'ye girenin tehlikeden emin olması gerektiğini buyurmuştur.
Evet, ayetteki emniyeti dünyevi emniyet olarak anlarsak can emniyeti de buna dahil olmalı. O halde kısas yapılması gereken bir kişi Kabe'ye sığınsa ona dokunulmamalı. Peki İmam Şafii bu konuda ne diyor?
İmam Şafii ise ayetteki emniyeti ahiret azabından emin olmakla tefsir etmiştir. Yani İmam Şafii'ye göre Kabe'ye giren dünyevi tehlikelerden değil, uhrevi tehlikelerden emin olur. Yaptığı tavaf, say ve diğer ibadetlerle kendisini Allah'a affettirir ve cehennem azabından kurtulur. Dolayısıyla İmam Şafii'ye göre ayetin hükmü dünyaya değil ahirete bakmaktadır. Netice olarak da kısas gereken bir kişi Kabe'ye sığınsa çıkması emredilir. Eğer çıkmazsa orada hükmü icra edilir.
Evet, ayetteki emniyeti ahiret azabından emin olmak olarak anlarsak, o halde kısas gereken bir kişi Kabe'ye sığınsa çıkması emredilir, eğer çıkmazsa orada kısas icra edilir hükmü gayet doğru bir hükümdür.
Görüldüğü gibi ayetteki emniyetin farklı manalara gelebilme ihtimali hükmün farklılığına sebep olmuştur. Eğer ayetteki emniyet dünyevi emniyetse orada kısas yapılamaz. İmam-ı Azam bu ihtimali tercih etmiştir. Yok eğer ayetteki emniyet ahiretteki azaptan emin olmaksa orada kısas yapılabilir. İmam Şafii de bu ihtimali tercih etmiştir. Ayrıca her bir mezhep imamı görüşlerine hadislerden de deliller getirmiştir. Bizler bu başlıkta sadece Kur'an'ı anlamadaki ihtilafı işlediğimizden meselenin hadis bölümüne geçmiyoruz.
Evet, şimdi daha iyi anlıyorum ki Allah'ın kelamı beşer sözü gibi tek bir manayı ifade etmiyor ve birçok manayı içinde barındırıyor. Bundan dolayı bir ayetten farklı hükümler çıkabiliyor.
Evet, aynen öyle. Demek Kabe'ye sığınan bir kimseye kısas yapılıp yapılamayacağı konusunda sadece tek bir hükmün olmasını istemek, ayetin bu iki veçini bilmemekten ve Allah'ın kelamını beşer kelamı gibi tek manaya gelen bir kelam zannetmekten dolayıdır. Eğer bu hükümlerden hangisi doğrudur dersen, bu sorunun cevabını daha önce vermiştik. Burada şu kadar diyelim ki, Cenab-ı Hak her iki hükümden de razıdır.
Sen anlattıkça heyecanlanıyorum. Ben izahını yaptığın ayeti kaç defa okumuştum ama anlattıklarının hiçbiri aklıma gelmemişti. Ayetin altında ne kadar geniş manalar varmış. Başka bir örnek daha verir misin? Seni dinlerken bal yiyor gibi lezzet alıyorum.
Allah şevkini ve zevkini bozmasın. Madem öğrenmekten bu kadar zevk alıyorsun, sana bir örnek daha vereyim. Nisa suresinin 11. ayetinde şöyle buyurulmuş. Bu paylar, ölenin borçları ödenip, vasiyeti de yerine getirildikten sonra hak sahiplerine verilir. Cenab-ı Hak, Nisa suresi 11 ve 12. ayetlerde miras taksiminin nasıl yapılacağını beyan buyurmuş ve taksimden önce borçların ödenmesi gerektiğini bildirmiştir. Bu ayete göre miras taksim edilmeden önce vefat edenin borçları ödenir ve eğer varsa malının üçte birlik kısmından yaptığı vasiyeti yerine getirilir. Daha sonra da Allah'ın belirttiği şekilde kalan mal mirasçılara taksim edilir.
İmam-ı Azam Hazretleri ayette geçen deyn, borç kelimesini kullara ait olan borçlar olarak tefsir etmiştir. İmam-ı Azam Hazretlerine göre ölen bir kimsenin kullara ait borçları vasiyeti olmasa da mirastan çıkarılır ve alacaklılara ödenir. Ancak Allah'ın hakkı olan zekat ve hac gibi borçlar vasiyeti olmazsa mirastan çıkarılmaz. Buna göre ölü, Allah'a ait hakların mirastan ödenmesini vasiyet etmez ve mirasçılar da kendi rızalarıyla bu borçları ödemek istemezlerse, Allah'a ait borçlar miras malından çıkarılmaz ve bu borçlar ödenmez.
Yani İmam-ı Azam Hazretleri ayette geçen deyn yani borç kelimesini kullara ait borçlar olarak tefsir ediyor ve ölen bir kimsenin kullara ait borçları vasiyeti olmasa da mirastan çıkarılır ve alacaklılara ödenir. Ama Allah'ın hakkı olan zekat ve hac gibi borçlar vasiyeti olmazsa mirastan çıkarılmaz diyor. Çünkü borç kelimesini kullara ait borçlar olarak tefsir ediyor. Peki bu konuda farklı bir hüküm var mı? Diğer mezhep imamları bu konuda ne diyor?
İmam Şafii Hazretleri ise ayette geçen deyn, borç kelimesini hem kullara ait hem de Allah'a ait borçlar olarak tefsir etmiştir. İmam Şafii Hazretlerine göre ölenin vasiyeti olmasa da ödemediği zekat ve eda etmediği hac gibi Allah'a ait borçları mirastan çıkarılır. Bu hususta mirasçıların izin verip vermemesine bakılmaz.
Evet, borç kelimesini hem kullara ait hem de Allah'a ait borçlar olarak kabul edersek, İmam Şafii Hazretlerinin dediği gibi ölenin vasiyeti olmasa da ödemediği zekat ve eda etmediği hac gibi Allah'a ait borçların mirastan çıkartılması gerekir.
İşte ayet-i kerimedeki deyn kelimesinin mutlak bırakılması ve her iki manaya da gelebilme ihtimali hükmün ihtilafına sebep olmuştur. Eğer ayette kullara ait borçlar ödendikten sonra ya da hem Allah'a hem de kullara ait olan borçlar ödendikten sonra denilseydi, ayet açık olduğu için ihtilaf olmazdı. Demek ihtilafın sebebi ayetin mutlak bırakılması ve her iki manayı da içinde cem etmesidir. Ayrıca her bir mezhep imamı görüşlerine hadislerden de deliller getirmiştir.
Evet, ayetin mutlak bırakılması ve her iki manayı da içinde toplaması iki farklı hükmün çıkmasına sebep oluyor.
Evet, aynen öyle. Netice olarak deriz ki, kelam ezeliğinin mahiyeti anlaşıldıkça, ihtilafın zaruri bir netice olduğu daha iyi kavranacaktır. Zira vasiyet edilmediği takdirde miras malından Allah'a ait borçların çıkarılıp çıkarılmaması hususunda sadece tek bir hükmün olmasını istemek, ayetteki deyn kelimesinin bu iki manayı da içinde cem ettiğini bilmemekten ileri gelmektedir.
Bu örnek oldukça güzeldi. Sen anlattıkça Kur'an'da bilmediğim ve hiç duymadığım ne kadar çok mesele varmış diye düşünüyorum.
Rabbim bilmediklerimizi bize öğretsin ve bildiklerimizle ameli bize nasip etsin. Heyecanın beni de heyecana getiriyor. Dur, sana bir örnek daha vereyim. Maide suresi 90. ayet-i kerimede şöyle buyurulmuş.